Skibidi dop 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 dop. Yes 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 yes. Skip skibidi dip skibidi double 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 double. Yes yes.
Hepinize videodan merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben soracak olsanız ben çok iyiyim. Bugün sizlerle beraber MEB karne incelemesi yapacağız. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere geçen cuma karne aldık. Ben normalde ortalamam yetiyordu da matematikten kaldığım için belge alamadım. Bu zamana kadar hep takdir getirdim, ilk defa belge getirmedim. Teşekkür alıyordum, alamadım. Bu zamana kadar bir faydasını görmedim. Küçük bir kağıt parçası sonuçta. Bu zamana kadar faydasını görmediğim şey bu saatten sonra bir fayda bekleyemem. Çok da üzülmedim açıkçası arkadaşlar. Şimdi o zaman direkt notlarımıza geçelim efendim. Türk Dili ve Edebiyat 70.75, tertemiz, güzel arkadaşlar, yani fena değil bence. Din kültürü ve ahlak bilgisi. Din önemli. Allah Kerim Fatih Terim. Nereye bak? Nasıl bağladım onu? <laughs> Din kültürü ve ahlak bilgisi 87 arkadaşlar. Karnem de burada bu arada, haberiniz olsun. Tarih 69. Biraz daha iyi olabilirdi. 69'da kalmış. İlk sınavda 80 küsür bir şey yaptım. İkinci sınavda çok düşürdüm yani. Çalışın arkadaşlar. Coğrafya 50. Tam sınırda kalmışım, tertemiz böyle. Güzel. Matematik. Aha geldik arkadaşlar. Yapamıyorum. 37,5. İlk sınav zaten 36. İkinci sınav 14. Bir baktım, açtım e-okulu. Bir baktım 14.
Ulan hayır. Okula gitmiyorum. Gitmiyorum ha.
Fizik 65.75. Hiç fena değil. Fizik sevmem normalde. Kimya 59. Bu da güzel. Bu da yani tertemiz arkadaşlar. Benim notlarım fena değil yani. Arkadaşlar zaten sayısalcı değilim ben. Sayısalda yapamıyorum. Bu arada 19. sınıfım. Anadolu'da okuyorum falan filan yani, öyle işte. Bilmenize de gerek yoktu yani. Bunu bilip ne yapacaktınız? Biyoloji 56. Bu da fena değil yani. Biyoloji sonuçta ne yani. Sağlık bilgisi ve trafik kültürü boş bir ders 83. Hoca gereksiz zor yaptı sınavı ama çok boş bir ders. Hani öyle boş ders ki bayağı boş yani. Yabancı dil, yabancı dil fena değildir oğlum. Hani Omegle'de falan globalde olduğumuz için Omegle'de hani lazım oluyor. O yüzden Almancam ve İngilizcem çok iyi. 81, o da fena değil. Beden eğitimi ve spor 90. Bence çok kafi yani. İkinci yabancı dil bu Almanca 93 bak. Ich bin Yiğit, ich bin 14 Jahre alt. 14 değil lan, 15.
Fiyazen oradan kaldı 14 de. Ya arkadaşlar işte karıştırmayın. Sanki anlıyorsunuz da izliyorsunuz ya. Görsel sanatlar müzik 93.75. Ha, burada bize seçtirdiler ya, görsel sanatlar mı istiyorsunuz, müzik mi istiyorsunuz dediler. Ben müzik istedim. 93'müş o da. Çalamıyoruz ama. Seçmeli bilgisayar bölümü. Bu da boş bir ders. Aslında boş değil ya. Kodlama falan filan bir şeyler öğretiyorlar da. Seçmeli bilgisayar bölümü 72.75. Bu da gereksiz zor bir sınavdı yani. Sonra seçmeli proje hazırlan. Bu da boş. Abi niye bu kadar boş ders var ya? Seçmeli proje hazırlama 92.5. Seçmeli temel dini bilgiler 85. Bu dinimiz yine güzel yani. Başarı puanı yazmıyor da 70, ben söyleyeyim size. Kaç gün gelmem? Özürlü 2 gün. Hasta olmuştum. Özürsüz bir gün. Bunu da okulun son günlerinde gitmedim. Güzel. Okuduğumuz kitap 9 kitap okudum. Bu gerçek bu arada. Bu gerçek. İnanmıyorsanız çok da umurumda değil zaten. <laughs> Sonra burada hoca şey yazmış. Öğretmenlerini iyi dinlemeli ve düzenli ders çalışmasın. İyi tatiller. Eyvallah hocam. Matematiği de düzelteceğim. Çünkü matematiğim çok düşük. Bizim sınıf öğretmen matematik öğretmeni de. Bilmiyorum arkadaşlar. İnşallah düzeltiriz. İkinci dönem daha iyi olur inşallah. Umarım. Yani. İkinci dönem en az bir teşekkür arkadaşlar. Çünkü lazım yani. Ya YouTuber olacağım ama yani böyle şeyler de yapmam lazım sonuçta. Aile saadeti. <laughs> Karnemi gösterdim bu videoda. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.